Sevgili seyircilerimiz. Devam ediyoruz Günce'de ikinci bölümle sevgili seyirciler. Elbette ki ekonomi hepimizi ilgilendiriyor. İğneden ipliğe her şey ekonominin bir parçası. Ama ikinci bölüm konumuz da hepimizi ilgilendiren e, ve bilişim hukuku olarak adlandırdığımız ama e, belki öyle söyleyince çok fark etmediğimiz e, ama internet üzerinden dolandırıcılık, kişisel verilerin korunması, özel hayatın gizliliği, e, internet ortamı üzerinden hakaretler, tehditler gibi bilişim suçlarını içeren hususu konuşacağız. Çok değerli hocamız Başkent Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Teknoloji, İdari Bilimler Fakültesi Teknoloji ve Bilgi Yönetimi Bölüm Başkanı Sayın Profesör Doktor Hakkı Okan Yeloğlu ile birlikte kıymetli bir konuğumuzu ağırlayacağız bugün. Kendisi Başkent Üniversitesi öğretim görevlisi, Bilişim Hukuku Avukatı Sayın Özge Eralp. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz de hoş geldiniz Özge Hanım.
Hoş bulduk.
Hocam, e, yalnızca benim konuğum değil Özge Hanım, bizim konuğumuz.
Evet. <laughs> Doğru.
Dolayısıyla biz sizinle teknolojideki gelişmeleri, teknoloji güncesi köşesiyle konuşuyoruz ama e, teknolojiye paralel olarak, o gelişme hızına paralel olarak elbette ki hukukun e, bunu takip etmesi çok mümkün değil. E, zaten hukukta süreç yavaş ilerler. E, dolayısıyla teknolojinin e, alıp başını gittiği bu dönemde bilişim suçları da belki e, aynı hızla e, önlenemiyor. E, neden çağırdık biz bugün, öyle başlayalım Özge Hanım'a?
Şimdi bu e, bahsettiğiniz konular son derece önemli olmaya başladı. Özellikle e, bu pandemiden çıkıştan sonra e, sosyal medyanın, sosyal medya kanallarının son derece e, karmaşık olmasından dolayı artık e, hem gazetede hem televizyonda sürekli bir haber duymaya başladık. Haberler bütünü duymaya başladık ve gerçekten de e, olayı anlamaya çalışıyoruz. Yani evet, biz kendi kafamızda canlandırabiliyoruz hani ne olacağını ama işin hukuki kısmını gerçekten bilmiyoruz. Ne yapmamız gerektiğini, nereye başvurmamız gerektiğini, hangi süreçlerden geçtiğimizi gerçekten bilmiyoruz. O yüzden dedik ki hani bu hafta bir uzmanımıza başvuralım, bir hocamıza başvuralım. Yani bu bilişim hukukundan biz ne anlamamız gerekiyor? Aslında hangi konuları içeriyor şeklinde kendisini davet ettik. Sağ olsun o da kırmadı bizi. Ee, bir soralım isterseniz. Yani bilişim hukukundan hocam ne anlamamız gerekiyor?
Evet.
Nedir, ne değildir?
Şimdi artık hayatımızın büyük bir bölümü dijitale taşındığı için son dönemde e, farkındalığımız da ona paralel olarak gelişmedi belki. Biraz daha geride kaldı. E, hukuk her zaman teknolojinin gerisinde. Hatta bunu da beklemememiz lazım. Yani hukuk her şeyi kapsasın, her şeyi düzenlesin. Bu çok e, katı bir yorum olur. O yüzden genelde yorumlarla giden bir e, sistemdi. Ama şu an öyle bir ivme kazandı ki hukuk tabii yetişmekte çok zorlanıyor.
Bizim beklentimiz yok. Yani hukuk her şeyi düzenlesin, her şeyi kapsasın demiyoruz. Hiçbir zaman da olmayacak. Ama bizlerin ne kadar farkındalığı gelişirse veya işte ne kadar çok yargı kararları, emsal kararlar olursa bu alan çok daha iyi düzenlenecek diye düşünüyorum. Bilişim hukuku dediğimizde bir bilişim kanunumuz yok. Yani her şeyi düzenleyen tek bir mevzuatımız yok. Farklı mevzuatlar içinde ki bu Türk Ceza Kanunu'dur, Tüketici Kanunu'dur, yani Ticaret Kanunu'dur. Farklı e, ilişkiler içerisinde farklı düzenlemeler mevcut ve biz bunlardan yola çıkarak bazı hukuki işlemler yapıyoruz. E, ve boşluklar olduğu zaman da bunları hakimler dolduruyor. Tabii Türk Ceza Kanunu hariç. Türk Ceza Kanunu'nda bilişim suçu dediğimizde aslında belki yanlış biliyoruz birçoğumuz. Mesela internetten hakaret, bu bilişim suçu değil. Veya e, internet ortamında dolandırıcılık, bu da bir bilişim suçu değil aslında. Bunlar sadece bilişim ortamında da işlenebilen suçlar. Bilişim suçu dediğimizde e, verilerle ilgili suçlar var.
Hmm.
Sisteme girme, sistemdeki verileri değiştirme gibi suçlar var. Bunlar Türk Ceza Kanunu'nda ayrı bir başlık altında sayılmış bilişim suçları.
Hmm. Yani o zaman bu durumda e, internet üzerinden dolandırıcılık ya da e, verilerin e, kullanılması gibi hususlar e, hukukun diğer e, günlük hayattaki uygulamalarıyla aynı e, yasa kapsamında.
Evet, evet aynen öyle. E, Belki bazı suçlar kapsamında ağırlaştırıcı neden olabiliyor bilişim ortamında işlenmesi. Ama genel olarak bütün suçların internet ortamında işlenmesi için ayrı hükümler yok. Bir dolandırıcılık da aslında bir suç. Hırsızlık da internet ortamında bir suç. Sadece farklı durumlar olabiliyor. Mesela internet ortamında işlenen bazı suçların tanımlanmadığı durumlar olabiliyor. Örneğin bir oyun karakterinin çalınması. E, düşünelim, ne deriz ilk? Hırsızlık deriz. Ama buna işte diyor ki Yargıtay, burada bir taşınır mal yoktur. Hırsızlık sadece taşınır mala karşı işlenebilir. O yüzden oyun karakterinin çalınması bir veriye karşı, yani sistemdeki verileri değiştirme suçu oluşur diyor. Ama tabii şu açıdan sevindirici, Yargıtay oyun karakterinin çalınmasına kadar girip bir karar vermiş. Yani bu kadar artık dijital ortamdaki suçlar, belki olaylar gelişmiş diyebiliyoruz.
E, özele inen ve belki e, derine nüfuz eden pek çok emsal karar vasıtasıyla hukukçular da e, bir yol izleyecekler ya da e, bu konuda internet ortamında işlenen suçlarla ilgili yargıya başvuracak vatandaş da o, o yolu izleyecek.
Hı hı.
Yani emsal kararlar geldikçe aslında kervan yolda düzelecek gibi bir e, anlam çıkardım.
Hı hı. Evet. Evet.
E, peki e, hani hangi kapsamlar var? Okan Hocam da muhakkak e, bunları sizinle e, paylaşacaktır. E, şimdi kişisel verilerin korunması kanunu.
Evet, ben de şimdi ondan bahsedecektim.
Lütfen hocam buyurun.
Yani en çok karıştırdığımız konulardan bir tanesi hani kişisel verilerin e, korunmasında ney kişisel veri, ney değil konusu da sürekli zaten biliyorsun e, toplantı şey, e, programlarımızda konuştuğumuz konu.
Hı hı.
E, yani işte bu pandemi sürecinde işte öğrencilerin kameralarını kapatması, hani işte e, hocam işte kişisel verilerin korunması kanununda yasak bu falan filan.
Hı hı.
Halbuki onun ne olduğunu bile bilmiyoruz. Yani tabii ki bu süreç çok ağır geçti.
Bilmiyoruz.
Bir buçuk senelik bir süreç. Hem ağır geçti hem e, birçok şeyi e, öğrendik. Yani biz de öğrendik ne olması gerektiğini. Fakat tabii bu noktada işte kameraların açılması, mikrofonların açılması, yüzünün gösterilmesi, gösterilmemesi hep böyle bir, bir de ortaya böyle bir şey atıldı. Kişisel verilerin korunması kanunu diye bir şey atıldı.
Herkes istediği gibi yorumladı.
Aslında vardı böyle bir şey ama tabii bu pandemi sürecinde herkes çevrim içi ortama geçtiği zaman, değil mi hocam?
Var.
Yani böyle bir kaos ortaya çıktı.
Evet.
iki bin on altıdan beri var ama hocam
Doğru.
Evet.
aynı zamanda da şimdi biz WhatsApp verilerimizi çalacak diye bir paniğe kapıldık.
Evet.
Bir taraftan e, sürekli e, en ufak bir çağrı merkezini aradığımızda, e, bir yardım talep ettiğimizde hemen kişisel verilerinizin korunması. Bu niye şimdi bu kadar gündem oldu?
Evet. Aslında doğru, aynen sizin dediğiniz gibi iki bin on altı yılında yürürlüğe girdi ama biz bunun farkındalığını bir WhatsApp gizlilik politikasını güncelleyince kazandık. O zaman fark ettik çoğumuz. Ama çok ilginçti. İşte herkes WhatsApp'tan başka platformlara geçti ama Instagram'ı, Facebook'u kullanmaya devam etti.
Hı hı.
WhatsApp'tan niye çıktık? Çünkü verilerimizi Facebook'a aktarıyor. Ama bizim Facebook hesabımız da var. Hani bütün bunlara çok dikkat etmeden. Sonra ne olduğunu kimse de bilmiyor bu arada. Yani gerçekten bir haber bile bulamazsınız. Sonra ne oldu? Hani bir erteledi, bir şeyler oldu WhatsApp. Ee, ama biz belki işte burada çok fazla korumacı davrandık ama diğer taraftan bizi arayan sosyal mühendislikle verilerimizi isteyen dolandırıcılara çok da rahat veriyoruz. Belki ne tarafa yöneleceğimiz konusunda bir kafa karışıklığı oluyor. Diğer taraftan sadece kişiler değil, şirketlerin de bu konuda, yani kişisel veri işleyen, özellikle, e, işte müşteri verileri olan, kendi çalışanlarının verileri olan şirketlerin de bazı uyum süreçleri, dönüşümler geçirmesi gerekiyordu. İşte onlar da daha yeni yeni bunları başladılar, yapmaya başladılar. Yani aslında evet iki bin on altı yılında kanun çıktı ama biz hem verilerimizle ilgili farkındalığı hem de kanuna uyum süreçleriyle ilgili farkındalığı çok geç edinmiş olduk.
Hı hı.
Kişisel veri dediğimiz şey bu arada hani çok karıştırıldığını hocam söyledi.
Evet.
Gerçek kişiye ilişkin her türlü bilgi. Hani burada yine çok doğru bilinen yanlışlar var. Sanki gizli bir bilgimiz olursa bu kişisel verimiz ya da çok önemli bir verimiz olursa ama hani tuttuğumuz takım, hobilerimiz, bunlar da kişisel verilerimiz bizim.
Bunları biz kişisel verilerimizi koruyalım diyoruz ya hep. Zannediyoruz ki hiçbir yere vermeyeceğiz. Biz bunları istenirse çok büyük bir şey hani e, ihlal yapılmış oluyor. Hayır tabii ki biz hayatımıza devam edemeyiz. Yani uçağa binemezsiniz, otobüse binemezsiniz, okula gelip eğitim alamazsınız kişisel verilerinizi vermeden. Bugün yayına katılıyoruz, işte ismimizi söylüyoruz. O yüzden her zaman bunları vereceğiz. Evet, sadece verirken hem kanuna uygun işlendiğinden emin olmamız lazım, hem de bir diğer taraftan fazla, gereksiz, ölçülü olmayan verileri vermemeyi öğrenmemiz gerekiyor.
Bu noktada bazen şöyle şeyler de oluyor. Özellikle T C kimlik numaramızı Hı. her yere verme eğilimi de oluyor. Mesela kargo firmaları işte paketleri getiriyor.
Tabii.
Sordukları ilk şey T C kimlik numarası. Şimdi bu konuda vermeli miyiz? Vermemeli miyiz? Hani vermek istemiyorum dediğimiz zamanki hakkımız ne oluyor veya verdiğimizde herhangi bir problemle karşılaştığımızda yani teknik anlamda ne, ne gibi sorunlarımız oluyor mesela?
Evet, aslında burada gri noktalardan bir tanesi bu. Ben kendi görüşümü söyleyeceğim. Bir verimiz işlenirken bunun e, gerekli olması gerekiyor. Yani işleme amacıyla bağlantılı ve o işlemin yapılabilmesi için gerekli olması gerekiyor. Ölçülü olması gerekiyor. Normal şartlar altında bizim T C kimlik numaramızı neden istiyorlar? E, kimlik tespitimizi yapabilmek ve doğru kişiye teslim edebilmek için. Ama benim gördüğüm bu verileri çok iyi muhafaza etmiyorlar. Bir kişi eline bir kalem almış, bir listeye yazıyor. O liste sonra ne oluyor? Bununla ilgili hiçbir bilgimiz yok.
Çok doğru.
O yüzden e, şimdi kanun da diyor ki sen bu işlemi farklı bir yöntemle kişisel veri almadan farklı bir yöntemle yapabilirsen o zaman kişisel veri alma yoluna gitme. Şimdi kargo şirketleri yavaş yavaş kod uygulamasına geçti.
Evet, şifre.
Şifre.
Evet.
Doğru.
Kişisel verinizi vermiyorsunuz, bir şifreyi veriyorsunuz. O yüzden hepsinin buna geçmesi lazım. Bence yaptıkları şey ölçülü değil.
Hı hı.
Çünkü farklı yöntemlerle de yapabilirler. Hani bizim kişisel verilerimizi alıp böyle alt alta listelere yazıp bazıları bir de yanına imza alıyor. O sırada herkesin T C kimliğini de görebiliyorsunuz. Hani bunlar e, kanuna uygun olmayan uygulamalar.
Tam da hocam aslında sizin bölüm başkanı olduğunuz teknoloji ve bilgi yönetimiyle de e, iç içe hususlar ya, e, bir soru sorayım. Siz kendinizle ilgili kısmını yanıtlayın. Diğer kısmını da e, Özge Hanım'a isterseniz yöneltin.
Tabii.
Şimdi hocam bilgi yönetimi adı üzerinde. Şu anda e, çağın en değerli e, metası diyeceğim, meta değil aslında ama en değerli varlığı bilgi. Ve herkes bizim bilgimizin peşinde. Ee, hep konuşuyoruz. Ee, bu telefonda verdiğimiz her izin, işte mikrofonumuzun açılması, görüntümüzü, kameramızın açılması, galerimize ulaşılması, WhatsApp mesajlarımız, her şey aslında bizim bilgimiz. Ee, ne kadar kıymetli olduğunu belki e, biraz sevgili seyircilerimize paylaşırız.
Şimdi bunu hem birey hem de işletmeler açısından bakabiliriz. Mesela son zamanlarda şu uygulamalar da başladı. Telefon bankacılığında mesela e, eğer İhtiyaç hissederlerse sizinle görüntülü konuşmaya da geçebiliyorlar.
Öyle mi? Hiç duymamıştım. Evet.
Şimdi bu da hani tartışılır konular arasında, yani müsait miyim, değil miyim, arka planım do- doğru bir yerde miyim ya da görüşmek istiyor muyum?
Tabii.
Mesela öyle bir şey de var. E, bu tabii ki hani bireyler açısından da tedirginlik yaratıyor. Yani daha önce konuştuğumuz işte teknofobi konuları falan hepsi içeriyor. Ama işletmeler açısından baktığımızda bilgi şu açıdan önemli. Şimdi e, artık bulunduğumuz sektörler içerisinde rekabetin olmadığı bir sektör yok. Rekabet üst düzeyde olduğu zaman firmalara bilgi yağıyor. İşte bu önemli olan konulardan bir tanesi hangisi doğru bilgi, hangisi hukuki bir bilgi, hangisi gerçekten bizim için önemli bilgi, hangisi önemsiz bilgi. Bunu gerçekten iyi filtrelemek lazım. Şimdi bunu kim filtreliyor dediğimizde bazı firmalarda teknoloji bekçileri dediğimiz, gerçekten de iş tanımı böyle olan teknoloji bekçileri dediğimiz kişiler var. İnanılmaz bir tarama gerçekleştiriyorlar. Yani hem iç tarama, hani şirketin içerisindeki olan biteni tarıyorlar. Hem de dışarıda ne olup ne bittiğini gerçekten böyle e, satır satır dergiler, gazeteler, sosyal medya, fuarlar, e, literatür taraması, bunu çok ciddi tarıyorlar. Ve üst mercilere verdikleri e, raporlarda bunları çok filtrelenmiş, tamamıyla karar ver, vericilere özgün bir şekilde hazırladıkları raporlarla bu bilginin yönetimini sağlıyor ki daha sonra da bu karar destek sistemleri şeyle, kanalıyla işletmedeki bütün departmanlara dağılıyor.
Hı hı.
Ama rekabet anlamında işin hukuki kısmını atladığımızda bu sefer şöyle şeylerle paylaşıyoruz. İşte bir kişi A firmasından B firmasına geçerken U S B'yi takıp bütün bilgileri alıp B firmasına geçebiliyor. Ve hani bütün gizli bilgileri yirmi sene çalışsa bile, yani yirmi senedir ne kadar bağlı olursa olsun, işte ufak bir çatışma olduğu zaman, ufak bir kavga olduğu zaman, anlaşmazlık olduğu zaman hemen U S B'yi takıp bütün bilgileri alıp B firmasına gidip paylaşabiliyor. Şimdi dolayısıyla işin hukuki kısmı burada devreye giriyor diye düşünüyorum ve
Evet.
Hı hı.
hani bu artık biraz da diğer firmalar tarafından da bilinir olmaya başladı.
Hı hı.
Yani tabii ki çok örnek olmaya başladı. Bir sürü kanallardan duyuyoruz. İşte bunu biz nasıl farkındalık yaratacağız konusu önemli biraz da.
Hı hı.
Evet.
Çok doğru. Yani yöntemler nelerdir Özge Hanım ve nasıl hocamın dediği gibi önleyebileceğiz?
Hı hı. Evet, aslında burada iki konu var. Hem bilgi güvenliği hem kişisel verilerin korunması. Çünkü kişisel veri olmayan şirket bilgileri de önemli bilgiler. Bunlar da ticari know-how'ı şirketin.
Tabii.
Hepsinin korunması lazım. Bunun için aslında kişisel verilerin korunması kanunu bazı idari ve teknik tedbirler alınmasını istiyor. Ve bunları aldığınızda örneğin alınması gereken tedbirlerden bir tanesi işte bu U S B portların belki kapalı olması ya da şifreli olması, yani herkesin buna erişememesi, herkesin veri çekememesi, işte bunun log kayıtlarının tutuluyor olması, bunların takip edilmesi, yani bir veri aktarımı varsa o konuda bir uyarı çıkması gibi bazı yükümlülükleri var. Bunları zaten aldıklarında işletmeler risklerini bir miktar bertaraf etmiş oluyorlar. Ama tabii ki çalışanlar, hani bunu aklına koymuş bir çalışan her zaman yapabiliyor. Bu yaptıkları Türk Ceza Kanunu anlamında suç teşkil eden eylemler, kişisel verilerle ilgili özellikle. Diğer taraftan tabii ki bu bir maddi bir varlık, yani şirketin know-how'ı, bilgi güvenliği ve e, belki maddi değeri olan bir varlığı, e, bunu başka bir yerle paylaştığı zaman belki telif haklarını paylaşıyor. Yani içeriğinde çok değerli bilgileri.
Patent korunması, korunuyor olmasına rağmen, değil mi?
Tabii patent onları paylaşıyor olabilir. Bunların hepsi ayrı ayrı suçlar. Sınai Mülkiyet Kanunu'nda düzenlenen suçlar var. Ee, diğer taraftan maddi sorumluluğu doğabilir. Yani belki oradan işte gitti U S B ile elimde bu kadar data var dedi. Ona göre pazarlık yaptı ve daha fazla ücret aldı. Ama artık bu gibi şeylerin daha çok şirketler özellikle log kayıtlarını da hani daha dikkatli tutmaya başladı ve izlemeye başladığı için çok daha kolay tespiti. Hani kimse böyle bir riski göze almasın derim ben. Bu çok uzun süredir olan bir şey, yeni bir şey değil. Yani on beş senedir belki olan bir şey. Eskiden kağıtla gidiyordu, şimdi U S B ile gidiyor. İleride buluta atacak, götürecek. Yani her şekilde bunlar yapılıyor ama dediğiniz gibi yavaş yavaş çalışanlar da işte farkındalık eğitimleriyle, bilgi güvenliği farkındalığı kazanarak bunlardan geri durmayı öğrenecekler.
Bu bilgi güvenliği boyutu. Bir de kişisel olarak ticari e, husus dışında e, ben e, neden hoşlanıyorum?
Hı hı.
E, telefonum vasıtasıyla herkes biliyor ve bana o reklamları e, getiriyor.
Evet. Evet, evet.
Yani biri beni, e, burada konuşuyoruz, biri beni gözetliyor, hepimizi gözetliyor.
Gözetliyor.
E, hakikaten bu, bütün seyircilerimiz bunu deneyimlemiştir. Önceden WhatsApp'tan bir şey yazardık, onun reklamı gelirdi.
Evet.
Çimento alalım derdik, çimento reklamı gelirdi. Şimdi konuştuğumuzda onun reklamı geliyor.
Evet.
Bu nasıl oluyor?
Evet, çünkü biz çok fazla ücretsiz uygulama indiriyoruz telefonumuza ve bunların amacı bize iyilik yapmak değil. E, ücretsiz bir hizmet veriyorlar. İşte onun karşılığında da bizim kişisel verilerimizi alıyorlar. Bizim e, sesimizi alan, mikrofonumuza ulaşan uygulamalar var. Bunlar artık çok yaygın. Hani eskisi gibi acaba diyorduk eskiden. Şimdi demiyoruz. Evet var. Biliyoruz hatta uygulamaları. Kendi gizlilik politikalarında da yazıyorlar. Ha, açarsınız otuz sayfa politikada bulamazsınız belki ama çok yaygın hale geldi. Bundan da çok korkmamıza gerek yok. Çünkü biz zaten kullandığımız uygulamaların metadatalarıyla e, bu bilgileri zaten onlara sağlıyoruz. Yani WhatsApp'ı düşünelim. WhatsApp diyor ki ben iki e, uçtan uca şifreleme yapıyorum. Yani aslında sizin dediğiniz gibi işte oraya bir şey yazdım, onu ben göremiyorum diyor. Ama sizin nereden bağlandığınız, işte o sırada nereye gittiğiniz, kimle görüştüğünüz, e, oradan çıktıktan sonra ne yaptığınız, Telefonla kimi aradığınız, ya bütün bilgileri, işte nereden ne alışveriş yaptığınız hepsini bildiği için hani geriye sadece oradaki yazışma kalıyor. Zaten oradan her şeyi tahmin edebilir halde. O yüzden hani görüntümüze erişiyorlar mı? Evet, bunu yapan uygulamalar var. Telefonumuza eriş, hatta bir şeyin arka kapısını bize vaat eden uygulamalar çok yapıyor bunu. İşte e, sizin profil profilinize bakanları görüntüleyin, sizi
Evet.
Sizi kim aradı?
engelleyenleri. Heh, kim
Sizi kim aradı?
Evet.
aradı? Veya bir numara yazın, ben size kim olduğunu söyleyeyim.
Bunu söyleyeyim, değil mi?
Yani arka kapı, her zaman arka kapı e, bize vaat eden uygulamalar tehlikeli.
Hı hı.
E, diğer taraftan ücretsiz uygulamalar, evet kullanalım ama bazı şeyleri bilelim ve ona göre işte konumumuza mı ulaşmasını istemiyoruz? Girelim ayarlardan konumu kapatalım ve çok gizli bilgilerimizi, kimsenin görmesini istemediğimiz şeyleri de o uygulamalardan paylaşmayalım. Mesela rehberimize erişim izni vermeyelim. Niye veriyoruz? Bütün rehberimizdeki herkese oraya vermiş oluyoruz. Ee, o yüzden uygulamalarda böyle bir ayrıma gitmemiz lazım.
Hocam burada bir de yapay zeka da devreye giriyor. Şimdi zannedilmesin ki telefonun öbür ucunda birileri bizim nereye gitti?
Evet.
Hı, buradan çıktı şunu yedi, hı, e, şöyle giyiniyor, bunu alıyor demiyor.
Tabii.
Bir yapay zeka ile bir algoritma ile galiba oluşturuyor.
Tabii yani alışveriş merkezinde dolaştığınız zaman sizin alışveriş örüntülerinizi bile, alışveriş davranışlarınızı bile tespit edebiliyorlar ve ona yönelik e, işte sosyal medyaya bağlandığınızda ona yönelik reklamları artırabiliyorlar.
Hı hı.
Şimdi buradaki temel soru şu, bunu nasıl kısıtlayacağız, nasıl çözeceğiz konusu.
Nasıl çözeceğiz? <laughs>
İşte e, tabii herhalde bir şikayet olması gerekiyor, bir vaka olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bunlarla çözebiliyoruz ama mesela işte son zamanlarda e, bu verilerin çalınmasıyla ilgili televizyonlarda da duyuyoruz, işte verileri çalındı. Bildiğim kadarıyla bu kapsamda bir defa öncelikle beni, şirketler benim verilerim çalındı diye bilgi vermek zorundalar.
Tabii.
Ondan sonra da hani gerekli cezai işlemleri e, görüyorlar herhalde anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Yoksa hani benim verilerim çalındı, hani bu şirkette gizli kalmıyor.
Hı hı.
Bunu mutlaka işte e, kamuoyuyla paylaşıyorlar. Benim kişisel, evet.
Kişisel Verileri Koruma Kurumu'na veri ihlal bildirimi yapması gerekiyor.
Evet, kuruma bilgi veriyorlar. Benim bilgilerim çalındı diyorlar. Artık ondan sonrası her türlü cezai şeyi. Yani e, çocuk ödevini yapmaz, e, şikayet eder annesi. Ondan sonra evet ödevimi yapmadım der. Onun bütün cezasını katlanır. Bu da öyle bir şey. Yani bir firma bilgilerini çaldırdığı zaman mutlaka o kuruma yani e, bilgi vermek zorunda. Yani bu kanunla herhalde böyle,
Evet, Kişisel Verileri Koruma Kurumu'na bir veri ihlal bildirimi yapması lazım.
evet.
Ve ben verilerimi çaldırdım. Çaldırdığım veriler şunlar. Ayrıca kimlerin verisi çalındıysa onlara da kusura bakmayın verinizi çaldırdık diye bildirim yapması lazım. Ama yine burada doğru bir bilinen yanlışlar var.
Sanki o bildirimi yapınca bitti zannediyorlar ama arkasından mutlaka bir ceza da geliyor bunun, eğer yeterli tedbirleri almadığı için, ki çok büyük ihtimalle almamıştır.
Tabii, evet.
Hani biz bazen verilerimizin çalındığını dark web'ten hani böyle çıkan haberlerle falan öğreniyoruz. İşte satılıyor deniyor.
Facebook ve işte bilmem kaç milyon kişinin verisini paylaştı gibi haberler.
Evet, Facebook zaten çok sınıfta kaldı. Bütün dünyadaki veri koruma otoriteleri ceza üstüne ceza veriyor. Bizim Kişisel Verileri Koruma Kurulu da iki kez ceza verdi. Ama e, böyle gidecek diye düşünüyorum. Çok da umursamadıklarını düşünüyorum. Hele şimdi Metaverse gelecek. Metaverse olduğu zaman hani kişisel verilerin korunması anlamında çok da iyi durumda olmayan bir kuruluş olduğu için nasıl problemlerle karşılaşacağız? Tabii onları da göreceğiz hep birlikte.
Hemen bir son dakika gelişmesi var. Yönetmenim uyardı. Onu aktaralım sevgili seyircilerimiz. Bugünkü Covid on dokuz tablosu açıklandı Sağlık Bakanlığı'nca. üç yüz elli yedi bin iki yüz yirmi üç test yapılmış ve yirmi iki bin iki yüz otuz dört pozitif vakamız var. iki yüz yirmi altı vatandaşımızı da kaybetmişiz. Ekranlarınıza yansıyor o tablo. İyileşen hasta sayımız da yirmi dokuz bin beş yüz otuz sekiz. Yine e, aşılanma oranı, yani ikinci doz aşıyı da e, yaptıran vatandaşlarımızın oranı da yüzde seksen virgül kırka ulaşmış durumda. E, ilginç günler, ilginç dönemler yaşıyoruz. Tabii pandeminin de aslında hem teknolojiye, hem teknolojinin kullanımına, hem de teknoloji vasıtasıyla işlenen suçlara etkisi oldu. E, son iki dakikamız hocam, lütfen eklemek istediklerinizi alayım.
Şimdi bu az önce konuştuğumuz gibi farkındalık konusunda aslında bu eğitim kısmı da oldukça önemli.
Hı hı.
İşte üniversitelerimizde mümkün olduğu kadar programlarımızda bilişim hukuku zaten hocamız kendisi her dönem, her bahar döneminde bize dersimize geliyor. Yani mümkün olduğu kadar çok ve erken farkındalık yaratmak önemli olacağını düşünüyorum. E, tabii gençler e, oldukça bu konuda evet iyi işler yapıyorlar ama ne kadar doğru işler yapıyor konusunda işte biraz da farkındalıklarını yükseltmek için bu tarz programlara, derslere, işte sertifika programlarına yönelmeleri aslında biraz daha iyi olabilir. İlerleyen zamanlarda hani iş imkanlarının da artacağını düşünüyorum bu kanallarda. Hani bir hukukçu olmak zorunda değil ama en azından bir K V K şeyi de bilmesi gerekiyor.
Evet. Bilmesi gerekir.
Bir eğitim alabiliyor bildiğim kadarıyla, bir sertifika programı alabiliyor.
Evet.
Kendilerini bu konuda yetiştirmeleri, geliştirmeleri ilerleyen zamanlarda onlara tabii ki çok daha iyi bir avantaj olarak geri döneceğini düşünüyorum.
Sizde teknoloji ve bilgi yönetimi bölümünde zorunlu.
Zorunlu ders.
Ee,
Bizde önce öğrenciler, özür diliyorum sözünüzü kestim.
lütfen.
E, güz döneminde normal hukuka giriş dersi alıyorlar. En azından temellerini görüyorlar. Ondan sonra da bizim bölümün şey itibariyle, yapısı itibariyle bilişim hukuku dersini mutlaka zorunlu olarak alıyorlar.
E, mümkün olduğu kadar da üniversiteye açıyoruz bu dersi. Yani ilgi ilgisi olan öğrencilerimizin gelmesini istiyoruz bu derse.
Son derece de önemli bir e, hukukun bir alanı ama galiba hukuk fakültelerinde hala zorunlu değil.
Evet. Evet.
Evet, hukuk fakültesinde de veriyoruz dersi. Yönetim bilişim sistemleri bölümünde de veriyoruz. Nasıl ki iki binli yıllarda hani bilgisayar kullanmayanlar işte yavaş yavaş tarihe gömüldü gibi oldu çalışanlar.
Hı hı.
Artık şimdi veriyi okuyamayanlar, veri analizi yapamayanlar e, ve bunları yaparken tabii ki uymaları gereken çok fazla kural var. Bunları bilmeyenler maalesef artık e, hayata, e, iş hayatına devam edemeyecekler.
Hı hı.
Öyle bir süreçteyiz. O yüzden hani temel seviyede olsa mutlaka farkındalık edinilmesi lazım. Biz de onu sağlamaya çalışıyoruz ama öğrencilerden gelen geri bildirimler çok güzel. Yani onlar çok çabuk adapte ediyorlar anlattığımız şeyleri. Belki yetişkinlerden çok daha iyi.
Z kuşağı.
Çünkü günlük hayatta hep yaşadığımız şeyleri konuştuğumuz için
Evet, evet,
Evet ve keyifli.
canlandırıyorlar. Evet.
evet.
Keyifli. Şimdi WhatsApp, Facebook konuşunca herkes dinler değil mi?
Evet. <laughs> Doğru.
Ee, bizim de aslında konuşacağımız çok konu var. Çok alt başlık var. Hakaret, tehdit, dolandırıcılık, e, kişisel verilerin korunması peyderpey konuşuruz. Bu bir başlangıç programı oldu. Evet. Profesör Doktor Hakkı Okan Yeloğlu, Sayın Avukat Özge Eralp, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sevgili seyircilerimiz, şimdi stüdyodan çıkacağız ve sizleri gör